Şimdi ödenecek bedelin zamanı. Ekonomisiyle, siyasetiyle, kültürüyle tamamen dışa bağımlı olarak yönetilen Türkiye yeni bir anayasa yapacak. Küresel efendiler öyle istiyor. Yeni anayasa ulus devletin sonu olacak. Türkiye fiilen bir başkanın iki dudağı arasında kalacak. Başta Güneydoğu olmak üzere özerk bölgeler ortaya çıkacak. Türkiye milli irade gösteremezse doksan bir yıllık bir ulus devletin yerini federalizm alacak. Üniter devlet yapısını değiştirmeyi öngören yeni bir anayasa, diktatörlüğe yol açacak bir başkanlık sistemi, bölünmeyi getiren yerel özerklik dayatması ve federal bir Türkiye. Küresel efendilerin bize çizdiği yol haritası bu. Halk eski sistem bize ne getirdi ki yeniyi denemeyelim dediği anda uçurumdan yuvarlanmış olacak. Çünkü eski sistemi bu hale sokanlar ve yeniyi kurgulayanlar aynı odaklar. Başkanlık sistemi ulus devleti çözecek anahtar. Amerika'yı yöneten elit başkanlık sistemini başka ülkelere de dayatıyor.
Yale Law.
Başkanlık sistemi Amerika'nın en tehlikeli ihraç ürünüdür. Dünyada otuzdan fazla ülke Amerika'dan ithal ettiği başkanlık sistemi nedeniyle anayasal çöküş yaşamıştır.
Amerikan başkanlık sistemi ve başka ülkelere ihraç edilen modelde mutlaka iki esas siyasi parti var. Bu iki parti aslında birbirine yaslanmaktalar. Halk için değil, halka karşı ayakta durmaları için birbirine rakip gibi görünen ama aynı kaynaktan beslenen iki parti bu sistemin olmazsa olmaz şartı. İşte o nedenle Batı elitleri her ülkede kuvvetli muhalefette ısrarlı. Tek bir parti yoğun bir baskı karşısında dayanaksız kalabilir. Bu sistemin çöküşü demektir. Ama iki partili sistem birbirine dayanır ve arkasındaki elitleri sağlama alır. Her iki rakip parti de aynı çıkar gruplarından nemalanır, finans baronları her ikisinin de arkasındadır.
Halkın bir kısmı kırmızı, bir kısmı maviye ayrılır. Birileri Bill Clinton'ı, birileri George Bush'u destekler. Birileri Barack Obama'yı, birileri John McCain'i babası ilan eder. Aslında hepsi aynı çıkar gruplarının yüzleridir. Yani hepsi aynı dalın gülleridir. Perde arkasında, bazen de önünde bir araya gelirler. Onlar Beyaz Saray'a gelip giderken silah baronları, askeri elit ve küresel bankerler ceplerini şişirir. Yoktur birbirlerinden bir farkları, kontrolü elde tutan elitlerdir. Bu noktaya gelişimiz otuz yıllık bir sürece yayıldı. Türkiye önce Avrupa kapısına bağlandı. Medeni dünya eşittir Avrupa görüşü yaygınlaştı. Amaç Avrupa'ya kabul edilmek olunca kulübe girmenin yolları arandı. Kulüp şartlarından en can alıcı olanı Turgut Özal tarafından bin dokuz yüz seksen sekizde Strasbourg'da imzalandı. İmzalanan şart Avrupa yerel özerklik şartıydı. Belediyelerin halka hizmet götürmesi, halkın refahı ve buna benzer martavallarla hiç ilgisi yoktu. Esas mesele ülkelerin küçük idari birimlere bölünerek bu birimlerin küresel bankerlere bağlanmasıydı. Bu ayrışma son noktaya gelince anayasa değişecek ve hukuki zemin hazırlanacaktı. Sonra başkanlık sistemiyle son nokta konacaktı. Başbakan Erdoğan iki bin dörtte bunun veciz bir ifadeyle anlatmıştı. Başkanlık sisteminin uygulanması için eyalet sistemi gerekmez mi diye soran gazeteciyi e tabii altı kaval üstü şişhane olmaz diye yanıtlamıştı. Türkiye iki bin altıda imzalanan Kalkınma Ajansları yasasıyla on iki bölgeye ayrıldı. Valiler, belediye başkanları ve özel sektör yetkilileri bu ajanslarda birlikte bölgesel kararlara imza atacaklardı. Her bölge kendi yatırım kararlarını alacaktı. Projeleri için Ankara'daki hükümete değil, küresel bankerlere başvuracaklardı. Fonlar merkezi yönetimden bağımsız olarak bölgelere akacaktı. Parayı veren düdüğü çalacaktı. Fonlarla borçlanan yerel yönetimler parayı aldıkları bankerlere sorumlu olacaklardı. Belediyeler borç batağına saplanacaktı. Yol haritası için Türkiye'den yargıçlar Washington'a, Colorado ve Arizona'ya götürülmüşlerdi. Federal mahkeme sistemleri konusunda bilgilendirilmişlerdi. Yugoslavya'da ordunun parçalanması sonun başlangıcıydı. Etnik bölünme önce ordu içinde gerçekleşmişti. Milli Çözüm Dergisi'nden Nail Kızılkan'ın Güneydoğu üzerine öngörüleri bu anlamda çok dikkat çekici.
Güneydoğu'da bir kolluk gücü ve özel ordu oluşturulması için düğmeye basıldığını söylüyor. Yeni anayasayla birlikte Türk ordusunun profesyonelleşeceği ve küçültüleceğinin altını çiziyor. Korucuların dağıtıldığına ve Güneydoğu'daki belediyelere bağlandığına dikkat çekiyor. Güneydoğu'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yer almayacağını, bölgenin özel güvenlik şirketleri ve bölgesel silahlı güçlerin kontrolüne bırakılacağını iddia ediyor. Bir seçimden sonra geldiğimiz noktada bizi yönetenler ileri demokrasiden ve milli iradeden söz ediyorlar. Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar emperyal vesayet altındadır. İmzalanan sözleşmelerle ulus devletin tasfiyesiyle karşı karşıyadır. Son nokta yeni anayasa olacaktır. Unutmayalım, anayasalar öyle her canı çekenin her istediği zaman yeniden yazabileceği kanunlar değildir. Anayasalar savaşlardan, darbelerden, devrimlerden sonra yazılabilir. Demek ki Türkiye'de sessiz bir değişim gerçekleşmiştir ve TÜSİAD öncülüğünde hazırlanan taslaklardan anladığımız kadarıyla yeni anayasa Mustafa Kemal'in tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni küresel efendilerin emrine verecektir. Ve ulus devlet tarihten silinecektir. TÜSİAD'ın anayasa raporunda bu şu sözlerle yer almıştır.
Anayasada Türklük kavramı olmayacaktır. Milliyetçiliğe yer verilmeyecektir. Uluslararası sözleşmelere bağlı kalınacaktır. Egemenlik uluslararası kuruluşlarla paylaşılacaktır. Uluslararası hukuka uyulacaktır. Yerel yönetim özerklik şartı tümüyle uygulamaya konacaktır. Halkların kendi kaderini tayin hakkı için hukuki dayanak yaratılacaktır.
Durum açık. Küskünlük, dargınlık, bezginlik zamanı değil. Bilenler bilmeyenlere durumu anlatmakla mesuldür. Herkes bıkmadan, usanmadan, küçük görüp horlamadan daha az bilenlere durumu anlatsın. Bilgiyi yaymak için elinden geleni yapsın. Masa başında değil, tek tek evlerin kapılarını çalarak durumu açıklasın.